Uzman Data'dan merhabalar, ben Deniz. Bu videomuzda Bank of America hissesinin belirli zaman aralığında gördüğü en dip ve en tepe noktaları referans alarak oluşturduğumuz bir trading stratejisini paylaştıracağız ve bu stratejiyi hep birlikte canlı beraber geliştirerek daha iyi hale getirmeye çalışacağız. Strateji Bank of America hissesinde 5 yıldan bu yana baktığımızda %42 gibi getiri sağlamış. Toplam 19 trade gerçekleşmiş ve %68'i karlı kapanmış bu trade'lerin. Ve kazanç katsayısı 1.6. Yani kaybederken 1 dolar, kazanırken 1.6 dolar gibi bir getiri sağlamış ve al tut değeri ise %34'müş. Fena değil ama daha iyi nasıl yapabiliriz ve strateji detaylarını hep birlikte beraber inceleyelim. Şimdi uzman data strateji indikatörüne geldiğimizde siz de aşağıdaki linkten deneyebilirsiniz. Burada minimum maksimum band indikatörü, yani bu strateji oluşturmamızı sağlayan indikatör. Geliyoruz buraya. Bu arada Bank of America hissesinde günlük mumlardayız. Burada bantları göster dediğimizde ve burada 21 mum seçtik. Bu da son 21 mumu temsil ediyor. Yani hafta sonu borsalar kapalı olduğu için yaklaşık bir ayda 21 iş günü var ve son bir ayın en düşük fiyatını baz almış oluyoruz burada. Siz isterseniz 252 yapabilirsiniz. Bu da yıllığı temsil eder. Son bir yılda en düşük fiyatı, en yüksek fiyatını al sat gibisinden baz alabilirsiniz. Bu kadar. En düşük fiyatından al, en yüksek fiyatından sat. Ne zaman dedik? Günlük mumlarda bir aylık. Yani son 30 günün en düşük fiyatından al, en yüksek fiyatından sat şeklinde. Şimdi biz burada daha da iyileştirelim stratejiyi, daha da iyileştirmeye çalışalım. Mesela son 30 günün en düşük fiyatının %1 altından al, son 30 günün en yüksek fiyatının %1 yukarısından sat. Daha nadir bir koşul oluşturduk, daha zor. Dolayısıyla trade sayısı düşecek. Sonuca bakalım nasıl olmuş strateji. Hep birlikte canlı olarak bakmış olacağız. Burada kazanç gördüğünüz gibi burada birazcık daha iyi oldu. Trade sayısı düştü ve %76'ya çıktı kar ve kazanç katsayısı 1.64. Tam istediğimiz seviye gelmedi. Biraz daha iyileşti. Ve daha da genellikle daha en optimize halini bulmaya çalışıyoruz. Ve daha önceki videolarımızda da hep %2 kullandık ağırlıklı olarak. Genellikle en iyi değeri %2 altında ve %2 üstünde şeklinde aldık. Burada da deneyelim bakalım. 17 trade %42 kar, 1.64 kazanç katsayısı. Sonuçlara baktığımızda 1.97 kazanç katsayısı ve %57'ye geldi. Burada gördüğünüz gibi ve trade sayısı 12'ye kadar düştü. Yani artık çok nokta atışı işlemlere girmeye başladı. Ve burada şuna da bakalım.
%66 karlı gözüküyor trade'ler. 1.97 kazanç katsayısı. Aslında bu şu anda 2'nin üstünde baktığımızda son trade'de %7 karda. Yani şurada %58'e yaklaşık bu %7 küsürü eklersek ne yapar? %65 gibi bir getiri sağlar. Alt tut performansı ise %42. Alt tutu bayağı bir geçmiş ve şu anda da bu şekilde şu metrikler aslında biraz daha yüksek. Baktığınızda şu an kapatsak pozisyonu 2'nin üzerinde olacak. Bu karlı yüzde de %70'lere çıkacak ve trade sayısı yaklaşık 13 olacak son işlemi de kapattığımızda. Bu şekilde daha da iyi sonuç aldık. Daha önceki videolarımızda altında, işte gümüşte, platinde bu stratejiyi denemiştik, optimize etmiştik. Sonuçlar fena değildi. Bir de Amerikan borsalarında deneyelim dedik. Çünkü hep dolar bazlı denemiştik stratejiyi. Dolara endeksli dayanak varlıklarda. Bu şekilde sonuçlarımızı siz de kendiniz optimize ederek, değiştirerek inceleyebilirsiniz. Burada tüm işlemleri kısaca bakacak olursak şöyle ilk başladığı tarihten itibaren mesela burada büyük bir zarar etmiş %24. Mesela bunu daha da nasıl düşürtebiliriz? Bunun hesapları yapılabilir. Strateji geliştirilebilir. Ondan sonra stratejinin tüm alım satım detayları burada gördüğünüz gibi karlar, zararlar bu şekilde gözüküyor. Tabii bunu sağlam dayanak varlıklarda yapmak mantıklı. Yoksa kötü bir dayanak varlığı istediğiniz kadar ucuz fiyattan alın. Dibi her zaman var. O yüzden bu tarz stratejiler sağlam temelleri olan emtialarda, işte hisse senetlerinde yapılması daha mantıklı oluyor doğal olarak. Bu şekilde siz bu koşulları özelleştirdiğiniz ekstra koşullar da yaratabilirsiniz. Sonrasında buradan oluştur dediğinizde bu stratejiye alarm kurmuş oluyorsunuz ve bu nadir koşullar geldiğinde, size alım satım fırsatları geldiğinde bildirim olarak ulaşmış oluyor. Tabii bu strateji daha da geliştirilebilir. Son 30 günün en düşüğünden işte bilmem yüzde kaç alındıktan sonra manuel take profit de ekleyebilirsiniz. Kademeli take profit de ekleyebilirsiniz. Artık size kalmış. Burada da grafik üzerinde bakacak olursak zaten burada alım satım değerleri gözüküyor. İşte şurada mesela son 30 günün en düşüğünden %2 altında buradan almış. Bu da en tepe fiyatının %2 yukarısına buradan satmış. Burada neredeyse bilmiş en dip ve en tepe noktaları bu mumlar arasında. Burada da buradan almış, şuradan satmış. Şu anda da buradan almış kârda. Tabii her zaman aynı şekilde olmuyor. Zarar da olabiliyor. Buradan alıyor, buradan satıyor hemen hemen aynı fiyata. Ya da buradan alıyor, şuradan biraz zararına satıyor. Ya da şuradan dipten alıyor, tepeden satabiliyor kârına. Böyle değişiyor. Bazen yine buradan alıyor, dip diye gördüğü fiyattan son 30 güne göre tabii. Sonra buradan zararına satabiliyor. Fakat çoğunlukla %66 ve üzeri şeyle baktığımızda oranla başarılı olmuş. Tabii ki bu dayanak varlığın performansı da önemli. Siz de buradan bakıp inceleyebilirsiniz kendiniz, geliştirebilirsiniz. Bununla alakalı merak ettiğiniz sorular varsa aşağıda yorumlarda algoritmik işlemlerle alakalı merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.